Evet.
Arkadaşlar tekrar ölçme aletlerinden devam edelim. Biraz önce kumpası söylemiştim. Bu da mikrometre. Binde bir, %1 hassasiyeti göstermek adına kullandığımız mikrometremiz. Dolayısıyla bu mikrometrede gövdesi var, şurada tamburu var, şurada da cırcır tertibatı var. Yani daha hassas ölçülerin gündeme gelmesi için kullandığımız bir alet. Yani şurada hemen örnek verecek olursak, şuradaki şu parçayı ne yapıyorum? Mikrometre yardımıyla ölçmeye çalışacağım. Şimdi ne yapıyorum? Bu mikrometreyi şu tamburdan fazla ölçüsünü aldım. Şöyle. Ondan sonra ölçme yapacağım zaman şu cırcırdan çeviriyorum ve baskı yaparsam eğer bu baskıdan dolayı şuradaki mikrometre değeri sıkıntılı olur. Şu cırcır tertibatından çevirmek suretiyle ne yapıyorum? Şu baskının her zaman aynı eşit seviyede olmasını sağlıyorum. Bu baskı standart bir baskı. 250 gramlık bir baskı oluyor. Dolayısıyla ölçme yapacağım zaman şuraya aşırı bir baskı yapıp parçanın hatalı bir ölçme olmasını sağlamak adına ne yapıyorum? Tam buradan değil, cırcır tertibatından çevirmek suretiyle değerlendiriyorum. Şurada bir sıkma değerimiz var. Bunu sıktıktan sonra artık sabitlenmiş oluyor. Yani ölçüyü aldık. Bu ölçüyü buradan hassas olarak okuduk. Mikrometreden ölçerken cırcır tertibatıyla hareket ettik. Bu cırcır tertibatı ne oldu? 250 gramlık bir baskı oldu. Yani burada gücün etki etmeden mikrometreye sağlanması için bunu bu şekilde değerlendirmiş olduk. Tabii bu çap büyüdükçe gövdenin büyümesi lazım. Biraz sonra ölçme aletleri var. Bu ölçme aletlerinde bunu daha detaylı olarak göstermemiz söz konusu. Nasıl okunur, nasıl değerlendirilir, ölçme nasıl yapılır? Zaten bunu ölçme dersinde daha geniş bir kısımda sadece bu konular baz almak kaydıyla bunu değerlendireceğiz. Şimdi sadece aleti tanımak, aleti değerlendirmek adına burada göstermeye çalışıyoruz. Şu gövdesi, gövde küçükse küçük çapları, gövde büyüdükçe daha büyük çapları göstermesi söz konusu. Biz buna mikrometre diyoruz. Burada bakın dikkat ederseniz yazıyor. Hassasiyet ne kadarmış? Binde bir. Pardon %1. %1 veya binde bir olan var. Ne kadar alanı? 0 ile 25 mm. Yani 0 ile 25 mm alanı ölçebilir. Eğer 25 mm'den daha büyük bir ölçümüz varsa o zaman şu gövdenin daha büyük olanını seçmemiz lazım. Eğer bizim ölçümüz 25 mm kadarsa bu mikrometre yapacağız. Gövdemiz var. Şurada tambur ki tamburun üzerinde dikkat ederseniz gene cetvel bölüntüsü var. Şurada kovan var. Bu kovan çevrenin kaç eşit parçaya bölünmesi, yani işte 50 ya da 100 eşit parçaya bölünmesi söz konusu olabiliyor. Burada 50 parça bölünmüş. Bu ikisinin çakışma noktasında şu çakışma ile beraber hassasiyetin %1 okunması var. Arka tarafta cırcırımız var. Bu cırcır parça temas ettikten sonra şuradan hareket ettirirseniz parçanın üzerine girme söz konusu olur. İşte bu girme de çok fazla veya çok az baskı yapmaktan dolayı hatalı bir ölçmeye sebep olur. Onun için herkes aynı ölçmesi adına ne yapıyoruz? Şurada cırcır tertibatına çevirmek suretiyle baskının hep 250 gram olmasına sebep oluruz. Yani iki tane kullandığımız ölçme aracımız var. Birisi kumpas, diğeri neydi?
Mikrometre. Tabi bu mikrometrenin kumpasta mesela aynı universal bir kumpas. Hem iç çapı hem dış çapı hem deliğin ölçülmesi söz konusu bu kumpasla. Ama mikrometrelerde delikler için, iç çap için, dış çap için gövdeyi değiştirmek suretiyle hassasiyetin %1 veya binde 1 olarak bunun iç çapa, dış çapa ya da deliklerin ölçülmesi adına değişik konstrüksiyon adına yapılmak suretiyle değerlendirilmesi lazım. Şuradaki ölçü tambur değerler fark etmiyor. Ancak gövdeyi değiştirmek suretiyle daha büyük ya da daha küçük parçaların ölçülmesine sebep olabiliyoruz. Mikrometreler yeni ölçme ve kontrol aracı olarak bunları söylemiş olduk. Bunu da bu şekilde belirtmiş olduk. Gene söylüyorum arkadaşlar, bu sadece takımı tanımak adına biz bunu yapıyoruz. Ve burada okumanın nasıl olduğunu, okurken nelere dikkat edeceğimizle ilgili değer. Bunun özel dersi var zaten, ölçme kontrol dersi. Bu ölçme kontrol dersinde yapmaya çalışacağız. Ama özellikle burada şunu belirtmemiz lazım. Şunu söylemem lazım, bu önemli. Biraz önce sürmememiz, hareket kaldırarak söylememiz lazım geldiğini söylemiştik. İster kumpas kullanalım, ister mikrometreyi kullanalım. Kesinlikle sistem çalışırken, tezgah çalışırken, işlem yaparken, talaş kaldırırken bu ölçme ve kontrol işlemi yapmamız. Bu önemli bir emniyet kuralı. Her şey biter. Sistemi durdurursunuz, tezgahı durdurursunuz, ölçme ve kontrol ondan sonra. Sistem çalışırken bunu kontrol etmek son derece riskli. Hem aletin bozulmasına, yıpranmasına, kırılmasına hem de iş kazasına sebep olur. O halde tezgahta yaptığımız işlemler ayarlama olsun, ölçme olsun, kontrol olsun. Kesinlikle sistemi durduracağız, nihayete erdireceğiz. Ondan sonra yapacağız. Kesinlikle çalışırken, tezgaha anında dönerken bu ölçme ve kontrol aletleriyle ölçme, kontrol etmek kesinlikle hatalı bir davranış. Bunu bu şekilde bu hatalı davranıştan kesinlikle uzak duracağız. Tabii ölçme ve kontrol yaparken bunun belli bir sıcaklıkla etkilenmesi de söz konusu. Ki yeri gelmişken söyleyeyim. Tezgahta çalışıyorsunuz, yüksek bir sıcaklık var. Bu sıcaklıkla bunun etkilenmesi söz konusu. Dolayısıyla çok sıcak ortamdan tezgahtaki ölçme işleminde parçanın genleşmesi söz konusu olduğu için ölçme hataları gündeme gelebilir. Bu ölçme hatalarının olmaması adına da yaklaşık 20 derecelik oda sıcaklığında ölçme işlemimizin en normal olduğunu söylemeye çalışıyorduk. Bu 20 derecelik ortama sıcaklığı geldikten sonra ölçmenin yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Sadece isim olarak burada belirttik. Çalışma sistemini zaten geniş olarak söyleyeceğiz. Burada da arkadaşlar komparatörümüz var. Komparatör saatimiz var. Bu komparatör saatiyle beraber ne yapıyoruz? Şuradaki dikkat edersen yaklaştırırsak şeyde temas noktası var. Bu temas noktasına göre paralellik ve düzlemlerin kontrol edilmesini sağlayan, özellikle tezgahların ayarlanması, iş parçasının ayarlanması ya da kalemin ayarlanması ve bu hassasiyetin yüzde ve binde değerdeki hassas olması adına mıknatıslı bir şeyimiz var. Nedir? Gövdemiz var. Bu mıknatısı kapattıktan sonra ne yapıyoruz?
Buraya sabitliyor. Şimdi bu tahta olduğu için durmuyor. Ondan sonra bu sabitlendikten sonra şurada ayarlama mekanizmaları var. İstediğimiz şekilde ayarlayıp buradaki elemanların üzerindeki kontrol edilme işlemini tamamlamaya çalışıyoruz. Bu da ayarla beraber ne yapıyoruz? Komparatör saatiyle görüyoruz. Yani şuradaki komparatör saatine bakarsanız şurada diyelim ki bir değer var. Bu değerin sapma miktarını burada yüzde yani binde bir değeri olarak saatten görebiliriz. Bu takım ayarlamanda, tezgah ayarlamalarında, iş parçası ayarlamanda yaygın olarak kullandığımız alet neydi? Komparatör. Şurası komparatör saati, gövdemiz var. Şurada uzatma çubukları. Bu uzatma çubuklarıyla beraber değişik parçaların değişik şekilde kontrol edilmesi bu şekilde mümkün olabiliyor. Bunlar bu şekilde ne yapıyoruz? Ayarlamalarla gene aşağı yukarı kaldırabilme şansımız var. Ayarlayabiliyoruz. Ve ona göre ayarladığımız elemanın komparatör saatinden faydalanmak suretiyle sapma miktarlarını yüzde ve binde değerle gösterebiliyoruz. Nerede kullanıyoruz? İsmi komparatör saati. Gövdesi var, uzatma çubukları var, komparatör saati var. Parçaya ya da tezgah iş parçasını bağlarken ya da çakıyı bağlarken iş parçasıyla çakının arasındaki paralellik ve düzlemliğini kontrol etmek adına işleme başlamadan önce yaptığımız bir kontrol işlemi. Bu da bu şekilde belirtmiş olalım. Neydi? Kumpasımızdı, gönyemizdi, mikrometremizdi. Bu da neydi? Komparatör saatimiz. Şurada gene bir başka aletimiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz çok yaygın kullanılan su saatimiz. Düzlemlik ve paralelliğin görülmesini sağlıyor. Yani şurada bir sıvı var. Sıvı içerisinde bir damlacık var. Bu damlacığı dengeye tutmak suretiyle şuradaki paralelliğin paralel olmasını sağlıyoruz. Yani bir zeminin paralelliğini ancak bu su saatiyle görmek mümkün. Mesela buradaki paralelliğin bozulma anında bu damlacık sağa sola hareket ediyor. Biz buna su saati diyoruz. Şu damlacık şu çizgilerin tam ortasına geldiği anda şuradaki yüzey paralel olmuş oluyor. Tabi bunu aynı şekilde dik olarak tutmak da mümkün. Yani dik tarafta ya da paralel tarafında diklik ve düzeyinin görünüme gelmesi söz konusu olabiliyor. Bakın burada da iç tarafta küçük gözde de dik mesafenin görülmesi mümkün. Yani şöyle bir parça, bu parçanın paralel duruyor mu, dik duruyor mu gibi kontrolünü bu su saatiyle, su terazisiyle kontrol etmemiz mümkün. Su terazisi olarak söyledik. Bunun değişik şekilleri var, değişik tipleri var, değişik değerleri var. Mesela evimizde makinamız var. Bu makine ayakları sabit durması lazım ki titreşim olmasın. Sabit durabilmesi için, ayakların dengede olabilmesi için bu su terazisiyle dengeleyip ayakları ona göre sıkıp sistemin zemine düzgün basmasını sağlamış olacağız. Dolayısıyla tezgahları ayarlarken, parça ayarlarken, mengeni ayarlarken, iş parçası konumunu ayarlarken dik ve paralelliği bu su terazisiyle ayarlamamız mümkün olabiliyor. Bunu da bu şekilde söyledik. Bunlar arkadaşlar ölçme ve kontrol aletleri olarak değerlendirmiş olduk. Tekrar devam edelim. Şunu söylemiştik ikinci bir şekilde. Burada arkadaşlar Morse kovanımız var. Şimdi bizim iki çeşit matkabımız var arkadaşlar. Şurada şekilde gösterelim.
Matkap silindirik olan matkap, yani arka taraf bağlantı taraflar silindirik olanları var, arka tarafı konik olanları var. Dolayısıyla konik olanlar genellikle Morse kovanıyla, silindirik olanlar da mandrenle bağlı. Mandren içerisinde ne var? Vida var. Bu vidayı açmak kapamak suretiyle şu parçanın buraya bağlanmasını sağlıyoruz. Şöyle açtım. Ondan sonra şuradaki mandren anahtarı var. Bu mandren anahtarıyla bunu sıkıp şuradaki gene fener milinin konikliği de buna göre. Buna biz Morse koniği diyoruz. Bu Morse koniği arkadaşlar değişik numaralarla da olabiliyor. Bakın bunun üzerine takılmış, şunu çıkartırsam görmek mümkün. Şurada Morse kaması var. Bu Morse kamasıyla bunu çıkartalım. Çıkarttık şöyle. Dolayısıyla farklı çapları bu Morse kovanıyla ayarlamak mümkün. Yani bu numaralar var. Bu numaraları beraber değerlendirmek lazım. Üzerinde numaralar yazıyor. Bu 3-4, bu 1-2. Takıyoruz. Küçük çaptan büyük çapa doğru. Ve bunu da tezgahın fener miline takmak suretiyle Morse kovanı yardımıyla parçanın fener miline bağlanmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla bağlayabilmemiz için tezgah, ki matkap tezgahında kullandığımız bir alet bu. Bu Morse kovanın konikliği de oradaki fener milinin konikliği de bağlanması söz konusu olabiliyor. Demek ki şöyle bir daha söylersem düz olanları var. Bunu mandrenle bağlıyoruz. Mandren, yalnız arkadaşlar burada yeri gelmişken şunu ifade edelim. Şurada bakın tırnak var. Mandren anahtarıyla açıp çözmemiz lazım. Bazen arkadaşlar çalışma ortamında problemli bir şekilde kullanıyorlar. Problem kullanırken şuna kesinlikle darbe yapmamamız lazım. Çünkü içerisinde cıvata somun var. Eğer bir mekanizma çekiçle darbe yaparsanız kesinlikle sistemin hatalı olması, bozulmasına sebep olur. Bu bir genel kural. Ne yaparsanız yapın kesinlikle sisteme çekiçle vurulmaz. Her birinin anahtarı, her birinin aleti var. Bu aletlerle bunun takıp sökülmesi söz konusu. Yani darbe yaparak, çekiçle vurarak bunu açmaya ve sökülmeye çalışırsanız içerisindeki vidanın bozulması, yalpa yapmasına sebep olur. Dolayısıyla buna ait anahtarla sıkıp sabitlememiz lazım. Sabitledikten sonra ne yapacağız? Yerine takacağız. Dolayısıyla matkabımız bu matkabın mandren vasıtasıyla bağlantı söz konusu. Dolayısıyla ne olacak? Bu matkabı bağlamam için arka tarafta ne var? Morse kovanı var. Bu Morse kovanı farklı numaralarda oluyor. Bu numaraya göre bağlayabiliyorsunuz. Eğer matkabımızın arkası, ki bu helisel bir matkap, arkası silindirikse mandren yardımıyla bağlıyorsunuz. Ama arkası silindirik değil de şu şekilde genellikle büyük çaplı olanlar Morse kovanıyla bağlanıyor. Bunu ne yapıyorsunuz? Bu şekilde takmak suretiyle birleştirmemiz mümkün. Tabi bunun sökülmesi de gene Morse kovanıyla şurada buradan kanaldan kalktığınız anda sökülebiliyor. Dolayısıyla matkabımız delik delmek için kullandığımız matkabımız. Bu matkaplar büyük çaplar için konik matkap ki Morse kovanı 1/20 konikliği var.
Eğer düzse de mandren vasıtasıyla bağlıyoruz. Bu zaman da mandren vasıtasıyla delik delmek söz konusu. Şurada değişik matkaplarımız var. Normalde çelik için biliyorsun bunun uç açısı kaç derece? 118-120 derece. Helisel kanallar var. Şurada zırhlarla beraber iki noktadan temas etmek suretiyle delik deliyor. Dolayısıyla temas noktasını azaltmak suretiyle şuradaki helisel kanal hem talaşın dışarı çıkması hem de soğutma sıvısının kesme ortamına kadar varabilmesi adına ne yapılmış? Helisel kanal, helisel oluk oluşturmuş. Bunun küçük adımlı, büyük adımlı olanı var. Eğer talaş çok çıkacaksa küçük adımlı olur. Talaş az çıkacaksa büyük adımlı olur. Bunu teknoloji dersinde bunu genel değişik şekillerde söylememiz mümkün. Yani şu adımlar değişebiliyor. Malzemenin yumuşak veya sert olmasına bağlı. İki tane kanalımız var. Bu kanal parçayı değerken hem merkezlemesi hem de iki noktadan temas etmek suretiyle düzgün kesmesi. Sürtünmeyi azaltmak suretiyle delik delme anında problemsiz kesme işlemi yapacağız. Burada matkabın uç açısı var. İşte 118 ya da 120 derece. İkisi birbirine eşit olacak. 59-59 derece sağlamak suretiyle bunu ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Şurada kesecek. Arka tarafı doğru boş olacak. Yani kesme noktası bir uç, bir de arka taraftaki uç. İki uçla beraber kesecek ve kestiği talaşlarda şu boşluğa düşürmek suretiyle şey olarak nedir? Spiral olarak dışarı atılmasını sağlayacak ve aşağıya doğru da malzemenin delinmesini sağlayacak. Bir başka arkadaşlar, şurada bizim havşa matkabımız var. Delik deldikten sonra eğer malzemenin uçlarından havşa açacaksak gene bunu bağlayıp bu parçanın üzerine açtığımız deliğin ön tarafına ne lazım? Bağlantının problem olması adına olur. Burada havşa matkabıyla kesme işlemi yapacağız. Dikkat ederseniz 3 tane kanal açılmış. Şurada tek noktada sağa doğru dönerek kesme işlemi yapacak. Havşa açmamız gerektiği zaman da bunu havşa matkabıyla değerlendirebileceğiz. Bir başka şey arkadaşlar, punta matkabımız var. Punta matkabının gövdesi var, memesi var. Punta matkabının gövdesinden mandalina buluyoruz. Şurada da meme kısmı var. Dolayısıyla punta matkabının ölçüleri şu meme kısmının çapıyla ifade edilir. Meme kısmı 1 mm ise 1 mm'lik punta, meme kısmı 3 mm ise 3 mm'lik punta oluyor. Gene düz olduğu için mandalina yardımıyla bağladık ve sıktık. Silindirik parçalarda tam eksen olarak delik delmek suretiyle yataklamanın gerçekleşmesini sağlamaya çalışacağız. Zaten bunları tezgah başında uygularken ayrıca ne yapacağız? İfade etmiş olacağız. Dolayısıyla bir daha bakalım. Matkabımız normal matkap. Buradaki normal arka tarafı düz matkap, silindirik matkap. Şunlar da elmas uçlu matkaplar olarak ifade ediyoruz. Elmas uçlu olması çeliklerin değil de genellikle dökümle betonların delinmesinde kullandığımız matkaplar. Bu matkapları da değişik şekilde örnek olarak buraya ne yaptık? İfade edebildik.
Dolayısıyla arkadaşlar bunları belirttikten sonra şurayı gösterdik. Şu neydi? Bunlar Morse kovanıydı. Neye yarıyordu? Şuradaki elemanların, yani farklı morsların birbirine çıkartılmasını sağlıyordu. Yani şunu taktım, bunu da taktım. Birbirinden kurtulmak için. Dikkat ederseniz bunlar biz konikten dolayı vasıtasız bağlama diyoruz. Bağlantı için başka bir şey gerek yok. İkisi aynı konukta yapılmış. Takıldığı zaman birbirine mükemmel bir bağlantı yapıyor. Şurada, şu bağlantıda vidadan dolayı esneme ihtimali varken, yani nedir, yalpalama ihtimali varken burada yalpalama olmadan daha düzgün delik delmek mümkün. Çıkaracağımız zaman şuna ne yapıyoruz? Kanalın içerisinde açıp bu kanalla beraber problemsiz, zarar vermeden, gene biraz önce söylediğim gibi darbe yapmadan, takımları kullanarak, aletleri kullanarak hem bir iş kazasına sebep olmamak hem de takımları korumak adına kendi kuralları içerisinde, kendi değerleri içerisinde bunların değerlendirmesi bu şekilde yapmış oluyoruz.